Peyzajlarımızda sürekli meşe toprağı kullanmaktayız. Hem daha hafif, su tutma oranı daha yüksek, hem de hava alma kabiliyeti çok yüksek olduğu için toprağa rahat hava aldırıyor ve altında ot çıkmasını engelliyor. Kendi tarlamızdan, kendi meşe ağaçlarımızın dibinden organik meşe toprağı. Fide dikmede de çok güzel oluyor. Normal toprak ile karıştırıyorum.
En olgun kişi acıya.